Hepinize merhabalar civalar. Yepyeni bir bölümde karşınızdayız bugün sizlerle Can abi, Muhsin ve Eren kardeşimle birlikte şu anda Panayır'a iniyoruz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Şu anda şurayı parçalayıp yiyip yutalım. Siz de arkanıza yaslanın. Çayınızı kahvenizi alın. Hemencik kısa bir film tadında aksiyonun tadına varın çünkü oyunu güncelledim. Oba.
Ya büyük ya.
Hayır.
Hayır ya, o nasıl oldu? O nasıl oldu şimdi yani? Neyse sağlık olsun. Oha Can abi ışınlanıyorsun ha. Vallahi ışınlanıyorum ben. <laughs> Bir yemin
Ciddi mi diyorsun?
Hile, hile, hile.
olsun ışınlanıyorsun abi.
Ya ben sana diyorum korken hilesin ya.
Hile hile. Hile kesin hile kesin. Kesin hile. Ya aslında var ya, çok hırçın bir başlangıç yapmıştım arkadaşlar. O sırada bir beğeni, yorum vesaire atacaktınız işte. Ama bir anlık bir şey oldu, çözemedim. Neyse. Oha, F C kim var? Ana çok iyi çok iyi çok iyi. F C kim var oyunda? Hadi bak. <laughs> Oraya gidiyoruz. Ya da ben Muhsin'e ineyim direkt. Riske atmayayım.
Nereye gidiyorsun?
Riske atmayayım, ben Muhsin'e gidiyorum.
Abi,
Bu oyun win abi.
Hayır, risk atma, risk atma.
abi bana inme bana inme.
Bu oyun win abi. Hadi bakayım.
Abi, abi şeye gitsene. Fuar tarafına git loot yap.
Ne?
Fuar tarafına git loot yap. Poçinki'ye yap. Yapsana bir yere gidip.
Uçuki'ye mi gideyim? Emin misin?
Poçinki tarafına git. Abi Poçinki ama onlar kontrolünü işte.
Tekim ha. Tamam tek. E F C ikini bitti Can abi. F C ikini bitirdi. Serkan da seni bitirdi.
Ciddi mi diyorsun?
Vallahi.
Ersin Yekin mi?
Ana. Evet. Ken oraya atlamış.
Sesim geliyor mu?
Ee, Korken
Ses bir iki üç.
Abi oraya git. Fury Serkan seni bitirdi.
Serkan.
Ben geliyorum
Aynen.
ya araç biraz.
oraya ya. Ya zıplasak.
Lan ben de bitirmeyi oynuyorum.
Abi zıplama.
Ya abi oraya
Ben de bitirmeyi oynuyordum yanlışlıkla ya.
Zıplayalım şunda ya. Bir şey olmaz abi. Ne olacak ya?
oraya gitme abi.
Abi zıplayak ne olacak ya?
Bir zıplasan da vuracak. Vuracak vuracak.
Hayır hayır, oyun sonu. Oyun sonu.
Oyun sonu, oyun sonu yaşa işte.
İyi o zaman. Nereye gideyim?
Görece bu tarafına git.
Arkadaşlar bu oyun döner. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Araç bulursam ben
Abi inşallah ölmezler ya. Gerçekten var sinir olurum bak.
ölmez ölmez. Bunlar oraya temizledi ölmez. <clears throat> Ki beni de aradı.
Hadi bakayım.
Hop.
Arkadaşlar yani efsane bir fight olur bence. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Daha bir, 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 bir kişi var.
Ben çok denk geldim bu arada. Bak Fury Serkan diyor. Çok denk geldim bu arada. Ee, ama hani nasip olmadı.
Ama bir türlü.
Bir sürekli öldüm vesaire vesaire. İnşallah bugün onu kıracağız. Hadi bak. Bir selamlaşsak yeter ya. Ben mutlu olurum yani. Adamlar o kadar emek veriyor.
Lady, Lady. Bu Lady'yi nereden hatırlıyorum ya?
Ne? Ne?
Lady nereden hatırlıyorum? Herkes maç <clears throat> Lady, Lady. Bu maç bayağı sağlam ha.
Neydi?
Herkes var.
Neydi? Bilmiyorum oğlum. Neydi? Umut'un yanında oynayan çocuk kız yok mu? Oydu ya. Adam var lan. Adam var.
O mu?
Musis var solda. Musis değil mi o?
Orada abi.
Geldim işte dostum.
Eren ne aldın? Kim aldı bu kili? Kim aldı? Sen mi aldın?
Şunu kaydettim. Tamam, oldu. Bir. Aa adam.
Adam ışınlandı direkt. Lan ne oluyor ya?
Aynen.
Adam direkt gözümün önünde ışınlandı ha.
Loot'una bakalım mı? Aynen aynen. Bir anda refleksle sıktım zaten. Şu A K'yi alayım ya.
Ben dedim ne oluyor? Biri bize zıplıyor herhalde dedim.
Ben dur.
Tamam mı? Çok şaşırdım.
Adam adam Nazma bot.
Geliyoruz. Biz geçtik.
Bir saniye oynuyor. Ben de.
Now now diyor bize, now now diyor. Sen abi sağda aldın abi.
Lan. Nasıl çarptım lan öyle?
Sağ alta inin de geliyorum.
Ben, ben sağ tepeye çıktım direkt.
Sağ mı sol mu? Sol sol.
Dur ilk önce Muhsin'i alalım.
Sağ sağ. Sağa gelin de benle, benle beraber oyna.
Tamam, Muhsin'i de al o zaman. Ben şurada bekleyelim.
Ben diyorum ama motorla geçerim ya. Affetmem yani. Bize now now diyor.
Ne de bu arada.
Ön yok mu?
<clears throat>
Ön kalkmıyorum ya. Emrecan bu kimmiş? Mor pi çekti.
Kastı.
Tamam ya. Abi e, en sağdan en en sağdan oynayalım bak. Ülkenin en sağ var ya. Bak. Gel Can abi. Abi geliyor mu? En sağ.
Sen abi geliyor musun bize abi?
Geliyorum.
Abi ne biçim takılıyor ya.
Vallahi bende hiçbir şey yok Muhsin be. Allah seni anlasın, bir tık yok.
En dışı. Görme. Solda bak burada tutuyorlar bak. En dışı oynuyor.
Kim sıkıyor oğlum?
En dışı. En dışı abi. En dışı sağ.
Tarif işaret at.
Kalabiliriz burada be abi.
Burayı. İşaret at burayı.
Abi sol evler, evler var ya şurada. Veya şu tepede, tepe gibi yer var ya. Şurada bir duralım ya Can abi bekleyelim. Evlere girme. Şurada bekle. Sağda bekle, evlere girme. <clears throat> Ya böyle bilir ya böyle.
Lan. Ay az daha suya düşüyordum.
Önümüzdeki evlere dikkat. Tam vardır illaki. Rahat sonra kalmaz.
Alandayız. Alandayız gençler. Yerimiz gayet
Drop var.
Önümüzdeki evler.
iyi.
Önümüzdeki, önümüzdeki evler alalım.
Marked an airdrop.
Drop da burada var.
Bir kontrol için.
Marked an airdrop.
Öndeki eve geçiyorum ben kontrol için.
Üç seviyen varsa sen gitme.
<laughs> Benim suçum.
Bir şey yok. Gelin buraya isterseniz.
Burayı ya. Burayı burayı.
Aynen yerimiz gayet iyi ya. Şu an neredesin sen Nazmi? Nazmi ben mi görmüyorum? Ha oraya ne? <laughs> Ulan Nazmi.
Abi bizler ya. Ee, Victor Reis'leri de izleye izleye.
Yalnız Fury denk geldiği zaman ben isme bakamıyorum o an heyecandan. Bana ben uyarın, tamam mı?
Uyarmam. Aa, geliyorlar.
Tamam abi ben sen bitir diyor ya.
Geliyor.
Marked a location.
Durdular mı orada, benden haberleri yok.
Burada gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Marked a location. Marked a location.
Arabayla geliyor. <laughs> Hadi bakayım kim bunlar bakalım. Geliyorlar, bırak kafa atıyorlar.
Ha.
Lan abi kafa atıyorlar.
Atla geliyor.
<laughs> Atla geliyor, kafa atıyorlar buraya.
Yok gelmiyorlar ki.
Konum ayarlıyorlar işte.
Oo. Fury, Fury olabilir mi onlar ya?
Sanmıyorum. Arabayla geziyorlar.
Ben seviyorum abi. Ben seviyorum
Onların zengin arabaları var.
Ben de çok sanmadım da.
abi. <clears throat>
Buradalar.
Ee, Muhsin
Marked a location.
Allah belanı vermesin.
atla şöyle geçsene.
Enemies ahead.
O taraftan gelebilirler. Şu tarafa bir
Buradasın.
Abi
baksana.
Enemies ahead.
ben
Gezme fazla, bitirirler Muhsin, gitme.
abi ben orayı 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 hiç bırakmayacak.
Şimdi bak.
Aslında daha da hayırlısı.
Ses geldi. Şu anda sesi iz.
Ya şu sağ tarafımız daha yakın alana bak. Neyse.
<laughs> Kardeş sen bir sakin ol.
Nerede oraya?
Lazlar drop dropta değil mi?
Ha?
Bunlar ya.
Gördüm.
Adamlar dropta değil mi? Info.
Ah be, yemişti ya. Ya son çok sonradan fark ettim. Keşke önceden benim olsaydı. Geçiyorlar, Allah geçiyor işte.
Marked a location.
Abi o kimdi ya?
Sağdaki evleri alabilirler.
Bir tane vursak iyiydi ya. Hala drop atmış. Gidelim mi oraya? Alan orada verecek. Hızlı bir şekilde geçebilir.
Abi sağ tarafa çek gelin bak. Evlere geçelim.
Abi sağ tarafa geçiyoruz.
Bence bence alan vermeden çıkmayalım. otuz saniye, otuz saniye daha bekleyin ya.
Abi daha iyi abi şu sağ taraf. Bu daha iyi abi.
Tamam geçin.
Ulan zaten.
Tamam sen geç oraya Muhsin.
Araç. Sen misin abi?
Şu an benim. Yandan kafayı yiyeceğim. Abi ya abi.
Aa, alanın içindeyiz.
Aha, ben de alandayım.
Ay alan bende. Alan bende. Hı hı.
Dedim ya drop bu taraf.
Bu taraftan gelen olursa
Da
Marked a location.
ben arkadan bekleyeyim mi Nazmi? Bu taraftan gelen olma
beklesen iyi olur abi.
Can abi gel abi.
ihtimaline binaen.
Toplu oynayalım. Ha, toplu oynasak.
Geleyim mi gelmeyeyim mi Nazmi?
Araba araba araba.
Toplu oynasak daha iyi bence.
Aha Ersin abi burada, Ersin abi burada, Ersin abi burada.
Watch out!
Bir tane vurdum. Ah. Vurmadım. Hadi bir tane düşüreyim de. Ayıp olmasın. Değil mi? Ayıp olmasın. Ersin abi gül orada. Fury Serkan diyor.
Polis Serkan beni
Serkan'ı vurdum.
Zıpla zıpla.
bitirmiştin. <laughs>
Abi bunlar zıplayın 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 zıplayın.
Zıplayalım mı?
Abi yapmayın ya. Abi ben ben size ben size bilerek ben biliyordum ya.
üç biziz. dört olsunlar yedi.
Bunlar dört kişi. Ay. Neyse çok iyi çok iyi.
Diyorum ben bak.
Zıpla zıpla abi, şey yapmazlar herhalde ya. Bitirirlerse de helal olsun, canlar sağ olsun.
Oyunun sonuna kalmalar.
<laughs> Şurada araba var.
Bu taraf kalın. Bu taraf kalın oynamasınlar.
Marked a location.
Şuraya oynayın, şuraya oynayın.
Marked a location.
Oynayın şuraya.
Ara Uzağa oynayalım.
Sıkmayın siz.
Sağdan gidiyorlar.
Evet onlar sağdan gidiyor.
Marked a location.
Abi Ersin abi Lamborghini yapalım çıkma değil mi?
Desteğe mi gitsin? Kafa attılar onlar.
Ha, araba patlattılar.
Ha çok güzel abi, çok güzel.
dokuz.
Bunlar birisi aldı.
Bekleyin bekleyin,
Aa.
Birisi aldı, birisi aldı.
sıkmayın siz.
Şu alta dikkat et abi.
Onlar onlar bitirdi onlar zaten. Onlar bitirdi zaten.
Son yedi,
Şeyde bayağı bir
<laughs> Çok iyi ya.
son iki kaldı.
Abi muhabbet çok iyi ya. Son iki kişi kaldı, biz zaten bitirirler. Sıkıntı yok. Ne diyeceğiz abi? O kadar bekledik de ne diyeceğiz yani?
üç dört daha iyi.
Adama ne diyeceğiz? Hadi bunu söyleyin. Onlar bir daha patlattılar.
Abi bana bir diyar.
Tamam.
Bence
Marked a location.
Buradalar.
Muhsin'e
birlikte bir
Onlar parçalı.
no Muhsin'e bir diyar.
maç atmayı teklif et.
Yok abi etme şey yapmazlar ya.
Leyt abi.
Geldi diyor, geldi gitti. Ah be. Abi şu olaya bir tanır mısın? Ne diyeceğiz adamlar, onu düşünün çabuk ya.
Gel abi gel de. Abi sen de gel. Seni yemesinler orada gelsin.
Ayrısın abi, buraya gelirsen.
Atla dolaşıyor.
Ha, atla dolaşıyor.
Can abi gel buraya gel Can abi. Seni, seni yemesinler.
Atla dolaşan onlar mı acaba? Atla dolaşan o değil herhalde ya.
Bilmem ki.
Bakacağım şimdi şu.
Marked a location.
Onlar yer ya orada şimdi.
Şuraya dikkat edin. Ha o o o. O onlar. İnşallah odur yani.
Ben iki saattir zıplıyorlar her sürekli.
Ha full Serkan
Aha.
Bu derken bitti bitti kaldık.
sonucu çekti. Hadi abi silahlar. Abi biz kaldık, biz kaldık oğlum.
Biz kaldık. Gelin zıplayın. Üçümüz, gelin üçümüz de zıplayalım.
Geliyorum.
Gel. Nazlı abi sen de gel.
Ha geliyorlar geliyorlar şurada.
Silahları bırakıyoruz.
Marked a location.
<laughs> Çok iyi. Vallahi geliyorlar ya. Abi.
Onlar kalmadı mı? Havaya sıkıyor herhalde. Koş, koş. La.
Selamünaleyküm abi.
Selamünaleyküm abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Alo.
Alo.
Ha, dört müsün, üç mü?
üç yüz abi.
Kaç kişi?
üç yüz abi.
üç yüz üç yüz abi.
Üç, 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 üç. Hmm.
Help!
Evet, tamam.
Nazar <laughs> gel abi gel.
Nerede?
Nazar.
Ha, orada. Kenarda mı? Ağaçta mı?
O da bizden, o da bizden.
O da bizden. dört kişi misiniz?
Tava, tava maçı yap tava.
Thank you.
Ya yok abi.
Tamam maçı yap ya. Gel abi.
Tamamız yok ki tamam yavaş yavaş.
Abi selamünaleyküm. Abi bir tava maçı yapar mıyız ya?
Beyler yayındayız. Elinize sağlık. Ne yapalım?
Sizin de elinize sağlık abi.
Elinize sağlık abi sizin de.
<laughs> Bitirebilirsiniz abi.
Lan Ersin, Ersin Yekin nerede Ersin Yekin?
Ersin, Ersin abi
Ne giren lan? He tamam.
Ersin abi nerede?
bitiremedi.
Ne giren lan? <laughs> He, Ersin abi öldü ya.
Aa.
Hadi ya.
Olmadı be abi.
Tamam, elinize sağlık beyler.
Sizin de elinize sağlık abi.
O YouTube mu?
Elinize sağlık abi. <laughs> Elinize sağlık abi.
Abi bence hayatımda gördüğüm en güzel bir olaydı diyebilirim yani. Keşke Ersin abi de yaşasaydı ama Ersin abi bitirmiş diyoruz. Adamın ismi var. Adamı hemen çekiyorlar, bitiriyorlar. Ee, bence harikaydı. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ederim. Ee, buradan başarılarını
Abi seri başlat, sonraki maça denk gelelim, bu defa çekelim.
<laughs> değil mi? Mantıklı, hemen öyle yapalım yani. <laughs> Ee, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ne var var abi. Ersin ölmedi biliyor musun?
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.